Serhan Games Craft zombi oyunda arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Uf, zombilerle bir tane futbol sahasının içine düştük. Oy, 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 oy. Acil bir tane kılıç bulmam lazım. Kılıç bulmam lazım. Altınları topluyorum da abi kılıç <gasps> yakalıyordu az daha beni. Acilen ay, kılıcı aldı. Lan, <laughs> o kılıcı ben alacaktım bu. Boğazım tıkandı vallahi arkadaşlar. Ne oluyor? Kılıç buldun mu? Yok, bulamadım. Ama zombi geliyor, zombi. Neyse dur bakayım, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu ben alabilir miyim? Oo, hızlandık. İşte bu güzel oldu arkadaşlar. Şşt, şşt, gel bakayım. Uf. Buna bir tane vursam olur mu? Olmadı, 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 olmadı. Döbe, döbe. Lan, şurada kılıç buldum, kılıç buldum, kılıç buldum, kılıç buldum. Ah, alamadım, inanamıyorum, inanamıyorum, alamadım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Heh? Alsana şunu be, alsana şunu be. Beceriksiz herif alamadı. Oy zombi, zombi, zombi. Ne oldu? Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Dur dur, hemen tekrar başlamamız lazım. Arkadaşlar geldik yine aynı bölüme. Acil bu sefer kılıcı bulduktan sonra veya bir silah bulduktan sonra bunu zombilerin hepsini aklayabilirim. Zombi, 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 zombi. Kaçtık. Yakalandım vallahi, yakalandım, yakalandım. Arkadaşlar bu zombi oyunu inanılmaz zor, inanılmaz zor ve çok heyecanlı gerçekten. Burada acil bir şekilde taktik gerekiyor. Ne yaptık ya, ben anlayamadım. Kılıç, kılıç görebiliyor musunuz? Kılıç, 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 kılıç. Mouse da çok yavaş dönüyor şu an, inanamıyorum. Aa güzel, ortası sakinleşti arkadaşlar. Ortası sakinleşti, bize kılıç lazım abi. Kılıç nerede? Ya da paralı mı alsak, ne yapsak acaba? Şurada bir tane görebildim. Oo, oku almış, ok ok. Abi oku nasıl alacağız? Oku nasıl alacağız? Benim oku almam lazım şu an. Alamadım. Oy, oy, oy. Dur. Küçük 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 küçük. Aferin oğlum. Aferin oğlum. O kılıcı bana versene. O kılıcı bana versene. Dur dur, şurada bir tane şey buldum arkadaşlar. O da kılıç mı ok mu acaba? Okları niye alamadım onu anlamıyorum şu an. Bir saniye. Oo güzel. Bunları bunlar bu zombilerin işi bitti arkadaşlar. Oh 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 oh, ikisi de arasından geçti valla. Heh, tamam. Evet kazandık işte bu Serhan Games. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni